Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar işte hepinize. Bugün sizlerle birlikte yani Devoxx for Kids'i aslında ilk başta bir anlatayım da ardından size çok güzel bir siteyi paylaşacağım. Bu sitede çok güzel şeyler bir yapabileceksiniz. Özellikle çocuklara yönelik çok güzel şeyler var. Şimdi bildiğiniz gibi dünyada bir değişim var ve dünyada bu değişime çocuklarımızı işte hazırlamamız lazım yani. İşte bu Devoxx for Kids denilen bu işte oluşum da bir yurt dışında bir başladı ve ülkemizde de var arkadaşlar. Yani bunun bir amacı sadece çocuklara ücretsiz bir şekilde böyle programlamayı öğretmek. Yani bununla ilgili de biz de ülkemizde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani burada bir kar amacı yok arkadaşlar. Sadece öğrenciler, yani çocuklar özellikle bu işi öğrensinler istiyoruz. Evet, şimdi ben daha fazla sözü uzatmadan sizinle böyle çok kısa olacak ve böyle bu toplantıları da sık sık yapmayı planlıyorum. İnşallah bir aksilik olmaz. Böyle toplantılara böyle birlikte bir devam ederiz. Ha, soran olursa hani sen kimsin, abi nesin <laughs> diyen de olabilir. Normaldir. Yani belki içinizde bilmeyenler vardır. Şimdi ben yıllardır programlama üzerine bir çalışan birisiyim. İşte bu oluşumun da şu anda en başında bulunuyorum. Yani ülkemizi bir temsilen. Şu anda işte yapmış olduğumuz aslında birçok şey var. Şu anda sizlerle arkadaşlar güzel bir şey yapacağız. Aslında ben çocukları sıkmadan hemen yani bir şeyleri öğretelim. Onlar da hemen bir şeyler bir yapabilsinler. Çünkü bu iş zamanla yani zamanla olacak bir şey. Sürekli bir tekrar, sürekli bilgiyle birlikte işte oluşacak bir şey. Gelelim şuraya. Şimdi burada arkadaşlar yani sizinle bu hafta paylaşacağım sitemizin adı arkadaşlar Codeorg. Yani şöyle bir eğer ki işte yazarsanız böyle internete Codeorg diye bir site var. Bu siteden faydalanabilirsiniz. Şimdi bu sitedeki yani görmüş olduğunuz arkadaşlar aslında bu sitenin dilini istediğiniz bir dile çevirebilirsiniz. Bakın şu aşağıda şöyle özellikle bir çocuklar için harika bir site arkadaşlar. Hem oyun oynayarak programlamayı öğrenciler öğrenebiliyorlar. Mesela ne gibi? Şurada mesela öğrenmeye bir başla dediğinizde Şöyle gelelim. Ha, istiyorsanız böyle kendinize işte hesaplar da açabilirsiniz. Yani bu hesabı açarsanız tabii ki sizin için daha iyi olur ve aynı zamanda da sertifika da sizin için burada veriliyor. Ve ben ilerleyen zamanda burada sınıflar işte yapacağım ve yani bu sınıflardaki arkadaşlarla, öğrencilerle birlikte bir şeyler yapacağız. Tamam mı? Şimdi sınıfların da arkadaşlar kendine göre kategorileri var. Mesela bir 4 yaş, 10 yaş gibi. Mesela çok farklı bir şekilde şuralarda göreceğiniz gibi böyle yani çocuklar oyun oynarken programlamanın bir mantığını alıyorlar. Şimdi bu kısımda görmüş olduğunuz gibi yani bir sürü oyun var. Yani böyle bir çocuklarımız bu oyunlara girebilirler. Özellikle veliler bunu yapabilirler. Ben yine şu en başa geleyim. Şu öğrenmeye bir başla dedikten sonra şöyle ve videoları görürsünüz. Mesela işte hızlandırılmış kurslar var. Mesela ne gibi? Şurada bir misal. Yani böyle ücretsiz bir şekilde arkadaşlar faydalanabilirler. Şöyle sitenin içinde bunlar şeyler böyle şeyler. Siz ilerledikçe aşamalar arkadaşlar. Bunları göreceksiniz. Yani videolar var. Videoları izleyebilirsiniz. Buradan mutlaka yani mutlaka faydalanmaya bakın arkadaşlar. Mesela işte şöyle bir misal olsun diye mesela şu ikinci adıma öylesine bir bastım yani. Şimdi burada tabii ki bizi yönlendiriyor bakın. Görüyor musunuz? Yani mesela diyor ki işte öncelikle bir video var. Bu videoda bize bir açıklamada bulunuyor. Diyelim ki videoyu izlediğinizi bir varsayıyorum. Yani şu anda bakın. Şu anda şu sol kısımda görmüş olduğunuz gibi şurada arkadaşlar. Şöyle bir tane oluşum var. Yani görüyor musunuz? Şöyle kutular var. Şurada bir domuz var. Şurada bir kuş var. Şimdi burada da bu bloklar ise bizim için şey oluyor arkadaşlar. Yani bir yer aslında komut. Şimdi komutlar programlamada bir şeyleri yapmamız için var. Yani siz burada mesela buna ilerle, ilerle derseniz mesela bak şunu şunun altına getirin. Bakın iki defa ilerleyecek. İki defa. Sonra sola dönün bir derseniz sola dönecek. Yani şuradaki şu arkadaş var ya mesela ilerleyecek. Birinci adım şu oluyor. Sonra şuraya geldiğinde bakın bir tane daha ilerleyecek. Sonra da biz dedik ki sola dön. Sola dönerse ne olur? Şu tarafa gider. Ve ne olur? O zaman istediğimiz şey olur mu? Hayır olmaz. Yani bakın ilerledi. Döndü. Yok. Bakın şurada bizi yönlendiriyor ve söylüyor. Yani böyle bir çok güzel. Yani biz ne yapacağız o zaman? Burada sola bir dönmeyeceğiz o zaman. Şöyle yapıyoruz. Yani ne sağa ne sola. İkisine de bir dönmüyoruz. O zaman ne yapacağız? 3 defa ilerleyeceğiz bakın. 1 ilerle, 2 ilerle, 3 ilerle. Ve bunu şöyle bir tekrardan yapalım.
Evet, bakın şu anda mesela aslında arkadaşlar şu anda bir kod yazmış oldunuz. Bakın bu kodları görebilirsiniz. Yani bakın şöyle bak. Şunun adı arkadaşlar aslında bu yapılan şeyin adı programlama dillerinde fonksiyon ya da metot dediğimiz şey. Yani sonuçta siz bir hareket yaptınız. Yani 3 defa bakın siz burada işte aynı şeyi yaptınız. Aslında ilerlediniz, ilerlediniz, ilerlediniz ve ilerlediniz. Ve sonunda ne oldu? Şu noktaya geldiniz. Şimdi bir sonraki adıma şöyle geçelim. Bakın şu bir sonraki adımda şey var. Şöyle daha ilginç bir şey var. Bakın ilerleyeceksiniz. Şöyle bir kare. Şuraya da bir kare. Bakın sola dönüş var ve sağa dönüş var. Yani işte burada bir karar vermeniz lazım. Şimdi ilerlediniz, ilerlediniz. Buraya geldiniz diyelim. Bakın birinci adım, ikinci adım. Bundan sonra ne yapacağız? Sola mı döneceğiz, biz sağa mı döneceğiz? Eğer ki sağa bir dönersek veya da şöyle yapalım. Hemen şöyle bir sağa dönelim bakın. İlerleyip bir sağa dönelim hemen. Bak şöyle bir adım atacağım ve sağa döneceğim. Ne oldu? Yok. Yani hedefi bulamadık. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi diyelim ki şöyle buna bir daha sıfırla diyorum. O zaman ne yapacağız? Demek ki amacımız bu değilmiş. İşte amacımız önce, bakın şu anda zaten şurada bir adımımız var. Şunu getiriyorum. Diyorum ki bir daha ilerle. Şey işte iki defa. Ne oldu? Buraya geldim. Buraya geldim. Sonra sağa döndüm. Ve sağa döndüm ama bir adım daha ilerlemem lazım. Sağa dönmek demek sadece şu tarafa, şu tarafa, sağa ya da sola dön demek. Şu şekilde bir devam edelim. Bakın şuraya da dikkat edin. Şurada diyor ki siz bu projeyi yapmak için, yani şu verilen görevi yapmak için bir 5 tane blok kullanmalısınız. Şunların adı birer blok arkadaşlar. Şu birinci blok, işte ikinci, 3, 4, 5 tane. Tamam mı? Yani ben şunu şu anda bakın. Bak alsam şurada diyor ki siz kullanmış olduğunuz yani blok sayısı şu anda bir 4. Aslında bu yanlış. Yani ne olacak? Şunu da kullanmam lazım. İleri. Bakın. Geldi. Döndü ve hedefi buldu. Şimdi bakalım şu kodlara. Bakın. Bir ilerledin, iki ilerledin ve sonra bir döndün. Gördünüz mü? Sağ tarafa dön dedi ve ilerledi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kodlarımızı bir yazmaya arkadaşlar bir devam ediyoruz. Yani şunları da isterseniz öyle ben beğendim falan diye seçebilirsiniz.
Gelelim şuraya. Şöyle bir bölüm daha sizinle. Yani sağa sola bir dönüşü anladınız artık. Yani şöyle şimdi buradasınız, bir konumunuz ne olacak? Siz hemen bir söyleyebilirsiniz değil mi? Şöyle şuraya gideceğim. Yani bir tane ilerlemem lazım. Şimdi ben buraya bakın iki tane ilerleme bir koydum. O zaman ne olacak? Bak, bak, bak bir tane ilerledi. Bak bir tane daha ilerledi. O zaman olmadı. Demek ki neymiş? Programlamada arkadaşlar fazlalık bir şeyin de bulunmaması lazım. Yani fazlalık da olmayacak. Yani az bir şey de olmayacak. Tam da olacak. Ölçüsünde olacak arkadaşlar. Yani programlamada ne fazla ne eksik. Yani sizin her şeyinizin bir tam bulunması lazım. Tamam mı? Yani kod yazarken ya da bir yerde programcılık eğer ki yapıyorsanız arkadaşlar orada ne eksik olacak ne fazla olacak. Yani her şeyin bir tam olması lazım. Bunu biliyoruz artık. Şimdi gelelim sizinle şuraya bir devam edelim. Şöyle ben kenarda bir durayım sizin için. Şimdi şu kısma şöyle yönelmiştik değil mi? Şuraya bakın. Şuraya şimdi şey yapacağız. Bakın. Şimdi bizim ilk başladığımız bir konum burası. Sonra buraya geleceğiz. Sonra bak burada bir dönüş yapmamız lazım. Değil mi? Sola doğru. Sonra buraya geldiğimizde bir ilerleyeceğiz. Sağa doğru bir dönüş yapmamız lazım. Bakalım şuralarda da bir talimatlar var bakın. Şimdi o zaman iki tane ilerleme yok. Şöyle gelelim. Şöyle en başa bak. Yani bir tane ilerledik. Sonra ne yapacağız? Buraya geldik. Sola döneceğiz. Döndük. Sonra bak sola döndük şurada. Sonra şurada bir adım daha ilerlememiz lazım. İlerledik. Sonra ne olacak? Şuraya gelince sağa bir dönmemiz lazım ki bu domuzu bulalım biz. Bulduk. Sonra ne olacak? Sonra onun da üstüne yani bir adım daha. Ne oldu? Bakın şuradaki sayıya da bakın. Sayısı bir tam geldi. O zaman tamam. Bakın. İlerle, döndü ve domuzu buldu. Arkadaşlar şimdi bu şekilde, yani bu şekilde isterseniz böyle yani bir şeyleri öğrenirken sağa dön, sola dön, ilerle. Şu yazmış olduğunuz yani şunlar arkadaşlar yani programcılığın en temel şeyleri. Çocuklarımıza yani bu tarz böyle şu oyunları oynatarak sağa dön, sola dön ve bunun gibi şu içeride arkadaşlar böyle bir sürü böyle farklı farklı oyunlar var. Bu oyunları oynayabilirler. Yani zamanlarını bu şekilde eğer ki geçirirlerse Hem onlar için, hem ülkemiz için, hem insanlık için böyle çok güzel insanlar ileride böyle bir değer katarlar. Şimdi tabii ki şimdiye kadarki anlattığım şeyler çocuklara yönelikti. İşte 10 yaşına kadarki olan 10-12 de olabilir. İşte o çocuklar bakın bunları oynayabilirsiniz. Bakın buralarda böyle bir sürü şekil çizmece oyunları var mesela. Bunları bir yaparken tabii ki böyle bir dikkat ediyorsunuz. Yani böyle mesela şöyle oyunlar var. Mesela 18 yaşa bile hitap eden buralarda bakın şurada yazıyor aşağıda. Mesela 13 artı, işte 18 artı bakın görüyor musunuz? Yani böyle oyunlar var. Hatta sizler bile oynayabilirsiniz. Çünkü bunlar sizin en temel programcılık bir mantığını almanızı bir sağlıyor. Bunları arkadaşlar kullanın, buraları kurcalayın, tamam mı? Bunu size yani bu hafta bu Codeorg sitesini bir tanıtmak istedim. Burada ben daha sonra arkadaşlar bir tane hesap açacağım. Bu hesapta sınıflarımız olacak. Bu sınıflara isteyen öğrenciler katılacak ve onların yaptıklarına göre puanlamalarını biz göreceğiz. Onların anlamadıkları yerlere ben onlarda yine bir abileri olarak bir yardımcı olacağım. Şimdi bir de şimdi gelelim daha büyük bir yaş grubuna hitaben bir şeylerden söz edeyim. Yani programlama dilleri var arkadaşlar. Şimdi bu programlama dilleri yani günümüzde böyle bakın şu anda yani günümüzde birçok böyle programlama dili var, tamam mı? Böyle bir sürü. Yani şunların en biri birer programlama dili. Yani şöyle bir sürü var. Sadece bunlar değil. Yani programlama dili bilgisayarla anlaşmak için programcıların kullandığı bir diller. Yani hani bir İngilizce, Fransızca, Almanca, bir Türkçe nasıl bir dilse bunlar da bir dil. Yani bunlar da bizim bilgisayarla anlaşmamızı sağlıyorlar. Tamam mı? Yani şunların her biri birer dil bakın. Yani böyle bir diller var. Böyle ilginç. Yani burada mesela ilk 50 şu anda dünyada en yaygın kullanılan sektörlerde, iş yerlerinde en yaygın olarak kullanılan 50 tane bir dili sıralamışlar. Bunların hepsini bilmek zorunda değilsiniz. Tamam mı? Bunların içinden yani birkaç tanesini bilseniz de size bir yeter. Hatta istiyorsanız yani bir iki, yani böyle iki tane dil bile işinize çoğu zaman bir yarıyor. Yani hani ille de hepsini bilmenize gerek yok. Bunu söylemiş olayım. Yani bunları görüp de sakın korkmayın, tamam mı? Yani kendinize isterseniz yani bu dillerden bir tanesini seçip veya da böyle ilk başta size en kolay geleceğine inandığınız, ben bununla ilgili de bir program yapacağım. Şimdilik buraya çok fazla da girmiyorum. Sadece bilgi için şunu bilin. Programlama dilleri Yani bilgisayarla anlaşmamızı bir sağlıyor. Hani bilgisayara şunu yap, bunu yap diyorduk ya. Hani burada sağa dön bir sola dön dedik. İş yaptırmak istiyoruz. Yani bilgisayara iş yaptırmak için bu dilleri kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bu dillerin hepsinin amacı bilgisayara iş yaptırmak. Yani şu anda bunlardan söz ettim. Yani ben sizi daha fazla sıkmayayım. Yani bu haftalık bu kadar. Bir dahaki programda arkadaşlar yine birlikte olacağız. Yani İnşallah çok güzel şeyleri zaman içinde yapacağız. Sorularınızı bana her zaman sorabilirsiniz. Yani beni zaten internetten de bir takip edebilirsiniz. Zaten yani bulursunuz beni zaten. Sağ olun, var olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.